Merhaba arkadaşlar. Bugün Arçelik'in yeni çıkarmış olduğu beş yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş M B modeli e, buzdolabı, No Frost buzdolabını özelliklerini birlikte inceliyor olacağız. E, şöyle ürünü yakından alırsak arkadaşlar, ürün dört yüz yetmiş yedi litre, beyaz, e, kapı yönü değiştirme yapabiliyorsunuz. yetmiş santim eni, yüz seksen altı buçuk santim boyu, yetmiş dört buçuk santim de derinliği var. E, üründe aynı zamanda AeroFresh dediğimiz ikili ve rafları üfleme yapan bir soğutma teknolojisi var. E, No Frost buzdolabı. Yani No Frost buzdolaplarında karlanma, buzlanma yapmıyor arkadaşlar. Daha önceden zaten diğer modellerde de hep üzerinden geçmiştik. E, şimdi şöyle bakalım. AeroFresh bize neler, e, ne avantajlar sağlıyor? E, sebzelerde daha az nem kaybı ve kuruma olmuş oluyor. E, daha sulu ve canlı görünüm sağlamış oluyor. Yine e, meyvelerde de daha uzun süre canlı ve parlak görünümü e, sağlayabiliyoruz. E, sebzelerde daha uzun kor-, e, korunduğu için, e, gıdanın, e, yani hem şeklini korumuş oluyor hem de vitamin değerlerini korumuş oluyor. E, daha uzun süren de bir tazelik sağlamış oluyor. AeroFresh ta-, e, teknolojide rafların arasında, e, hava dola-, e, dolaşımını, hava sirkülasyonunu eşit bir şekilde yapıyor. E, bu sebeple yine raflara koyduğunuz ürünlerde de, e, her tarafında eşit soğukluğu alabiliyorsunuz. E, bu buzdolabının dondurucu kısmında da yine ayrı bir hava üflemesi yapıyor. Yani şuraya ayrı, buraya ayrı hava üflemesi yapmış oluyor. E, orada da yine, e, dondurulmuş gıdaları, e, kokuları birbirine karışmadan saklamış oluyorsunuz. Raflar arasında koku dolaşımı kesinlikle olmuyor. Sarımsaklı yoğurdu koyduğunuz zaman alt rafa kokusu kesinlikle geçmemiş oluyor. Şöyle birlikte bakalım. E, arkadaşlar içerisinden, e, neler çıkıyor? Yani bir buzluk yine aparatı var. E, şu takozlar ne işe yarıyor? İçerisinde buzdolaplarının çıkıyor. Takozlar iki, tara-, e, iki tarafı da vidalı. E, dolabın arka kısmına çok, e, yaklaştırmamamız için kullanılması gereken iki tane küçük aparat. Basit şeyler. E, yani yine buzluk kapaklı, yani buz koku yapmasın diye, yani kapaklı şekilde kullanım sağlıyor. Şimdi dediğim gibi raflara üfleme yapıyor. L E D aydınlatması var. E, mesela şu an kapı açık alarmı veriyor. Yani kapıyı uzun süre açık unuttuğunuzda, e, küçük bir sinyal sesiyle size bildiriyor, e, ve, e, size haberdar ediyor. Sebzelik kısmı var. Sebzelik geniş tutulmuş. E, şurada raflara baktığımızda bir, yani bu raf, bu şurasını normal raf olarak kullanabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört ve beş rafı var. Rafları isteğinize bağlı. E, küçültüp büyütebiliyorsunuz veya ekstra çıkartabiliyorsunuz. Şurada bir ayarı var arkadaşlar. Şuradan bakalım yakından. E, şurada bakın derece ayarı. Bu derece ayarı sizi yanıltmasın. Şurada hızlı do-, hızlı soğutma yapmış oluyor. Buradan aldığınızda yani iki, dört böyle geçiyor. Yani sekiz dereceye kadar alabiliyorsunuz. Son sıfıra aldığınızda burada tatil modunu almış oluyorsunuz.
Tatil modunu aldığınızda ne oluyor? Onu da anlatayım. Tatil modunu aldığınızda dolabın taze gıda bölmesi çalışmıyor arkadaşlar. Yani sıfır dereceye almış oluyorsunuz. iki ila sekiz olan içerideki dolabın soğukluk derecesini gösteriyor. Yani iki derecede dolap en düşük sıcaklıkta olmuş oluyor. sekiz dereceye doğru dolabın derecesini arttırmış oluyorsunuz. E, tatil modunu aldığınızda dolabın bu bölümü çalışmıyor. Sadece dondurucu bölmesi çalışıyor. Enerji tüketimine birlikte bakalım. Dolap yılda üç yüz kırk iki kilowatt harcıyor. E, yüz yirmi üç dondurulmuş, üç yüz elli dörtte taze bölmesi hacmi. otuz sekiz desibel e, ses desibeline sahip. E, enerji regülasyonu daha önce hep ürünlerin üzerinden geçtik. E, artık biliyorsunuz e, ağlar şu an e, olmadığından e, yıllık tüketimlerini değerlendirerek karşılaştırma yapabilirsiniz. Yani yıllık tüketim değerlerini baktığımızda e, ürünün enerji e, tüketimini oradan çıkartıp ona göre tercih edebilirsiniz. E, ürünün antibakteriyel kapı contaları var. Yani buralarda kesinlikle küf mantar oluşumu olmaz. E, ilk başta da söylediğim gibi kapı yönünü yerinize uygun şekilde değiştirebiliyorsunuz. E, bizim kampanyalarımız oluyor. Zaten söylüyoruz. E, yine e, yorumlardan da sorabilirsiniz. E, mağazadan e, sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş elli bir sıfır nolu hattan arayarak destek verebiliyoruz zaten. E, sıcak yüzey uyarısını da anlatayım. Sıcak yüzey uyarısında arkadaşlar dolabın e, iki yanında ve arka yüzeyinde şurada zaten özellikle yazıyor, e, bir sıcaklık oluyor. Çünkü e, No Frost dolaplar bizim görmediğimiz yerlerde buzu yapar ve rezistanslar sayesinde bunu tekrardan çözer. E, sıcaklık bölge uyarısı veriyor. Yani bu bir hata falan değil, servislik durum değil. Servis aramanıza gerek yok. E, sormak istediğiniz bir şey olursa tekrardan yorumlardan yardımcı olurum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.